Merhaba, Instagram İnci Yeşilyurt veya İnci Yeşilyurt Official adresinden DM'ye rumuz ve telefon numarası yazıyorsunuz. İnci ablanız sizi tek tek arıyor. Paylaşıyoruz, dertleşiyoruz, kuş gibi hafifliyoruz ama hepsinden önce ne yapıyoruz? Kanalımın altındaki balona abone olmayı unutmuyorsunuz. Bugünkü rumuzumuzun ismi Güvercin. Güvercin, güzel, güzel bir rumuz. Şu çaresiz rumuzu artık çok oldu. Yani genelde daha enteresan rumuzlara dönmeye gayret ediyoruz. Evet, güvercin rumuzunu arıyoruz şu anda. Telefonu çalıyor. Bakalım ne yaşıyor. Alo. Çalıyor mu?
Alo.
Merhaba, Rumuz Güvercin'le mi görüşüyorum? İnci Yeşilyurt arıyor.
Evet.
Evet, <laughs> ne tatlı bir ses. Görüşmemiz YouTube'da yayınlanacak. Kabul ediyor musunuz?
Evet.
Peki, Rumuz Güvercin, seni biraz tanımak istiyorum. Kaç yaşındasın? Evli misin? Bekar mısın?
Evliyim İnci Hanım.
Maşallah, kaç senelik?
17 yıllık evliyim. Şu anda 36 yaşındayım.
Maşallah. 36 yaşındasın, gencecik de evlenmişsin.
Evet. Yani 18 yaşında, 17'yi bitirdim, 18 yaşındaydım evlenirken. Ve
Tanışarak mı, görücü usulü mü?
severek, severek ve kaçarak.
Severek.
Liseyi bitirdim, kaçtım.
Ne diyorsun?
Evet.
Kaçtın, hiç aileni falan düşünmedin mi? Gözün mü dönmüştü? Ne olmuştu?
Ya gözlenme değil de aileler biraz karşıydı.
Evet. Hayır, aşktan mı gözünüz dönmüştü yani böyle?
Bilinç galiba, evet.
Evet. Peki aileler vermiyor muydu? Neydi?
Ya aileler şimdi lise çağındaki okuyan kızını vermek istemedi mi bilmiyorum. Görüşlü. Sonra ne bileyim böyle bir şey yoktu yani. İnsanlarda iletişim bozukluğumuz vardı.
Hı hı.
Kültür yoktu.
Ama ailen senin okumanı istiyordu anladığım kadarıyla.
Hayır yok. Okumamı istemiyorlardı. Ben ortaokulu bitirdikten sonra hemşireliği kazandım.
Neydi?
Annem beni göndermedi uzak diye.
Anladım.
Adana'da oturuyorum.
Tamam.
Daha sonra ailem bari çok yetenekli ve zeki bir kız çocuğu olduğum için herkes işte okut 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 falan dedi.
Hı. Evet.
Okuyamadım. Okutmadılar. Bari dediler liseyi okusun, İmam Hatip'e gönderelim. Biz ölürsek arkamızdan bir Fatiha okur dediler. Kabul ettim. Sırf okumak için İmam Hatip'e gittim. İmam Hatip'e okudum.
Hı hı.
Daha sonra da üniversite ya da işte okul hayali olmayınca o andaki gençliğin verdiği cahillikten de lise 2'de evlendiğim, kaçtığım eşimi tanıdım.
Anladım. Yani hayat amacın olmayınca bari evleneyim oluyor.
Yani karşıma da beni seven, bana duygu gösteren, sahip çıkıyor çıkan bir insan olunca dediğim gibi bilmiyorum artık o anki beynimdeki durum neydi, düşüncem neydi.
Hı hı. Madem ailen seni okutmakta bu kadar güçlük çıkarmış, evliliğine neden engel olmak istediler?
Evliliğime şöyle engel olmak istediler. Eşim 8-9 yaşındayken babasını kaybetmiş.
Olabilir, Allah rahmet eylesin.
Sadece anne ve kız kardeş var.
Tamam.
İşsiz, güçsüz, ortalıkta gezen bir insandı. İşi yoktu o zamanlar.
Hı hı.
Ve bir Kürtlük de vardı. Baba tarafı Kürt olduğu için işte Kürt'e kız vermeyiz gibisinden böyle bir ırkçılık ya da ne bileyim işte istemedikleri için bahane ürettiler.
Hı hı. Anladım, anladım, anladım. Ve siz kaçtınız. Kaç tane çocuk oldu?
İki tane ellerinizden öper. 16 yaşında bir kızım, 14 yaşında bir oğlum var.
Allah bağışlasın. Onlar okuyorlar herhalde.
Evet okuyorlar. Kızım lise 2'de, oğlum 8. sınıfta orta sonda.
Ne kadar güzel bir şey, ne kadar güzel.
Evet.
Peki ne yaşıyorsun güvercin?
Güvercin. Bu isimden çok nefret ettim ve son kez bana güvercin denilmesini istediğim için güvercin dedim.
Neden?
Eşim beni severken ben İmam Hatip'teyken yatılı okuldaydım. Yatılı okulun penceresinden eşime bakarken o beni güvercine benzetiyordu. Kafesteki bir işte cam arkasındaki bir güvercin falan.
Evet.
Güvercin güvercin, aşağı güvercin, yukarı güvercin çok sevdi. Çok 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 sevdi.
Hı hı.
Ama sevginin karşılığını duygu olarak, icraat olarak, hareket olarak veremedi.
Nasıl yani?
Sadece lafta kaldı. Hep lafta.
Hı hı.
Yani kalp başka söyledi, beyin başka söyledi.
Neyi mesela somut olarak söyle bana veremediklerini.
Ben eşimi çok severek aldım. Eşim de beni çok severek aldı.
Evet.
Ya en azından ben görüyordum. Beni sevdiğini gösteriyordu.
Evet.
Ama benim eşimin benden önceki duygulandığı insanlar varmış akrabalarından.
Evet.
Annesinin, teyzesinin kızı falan filan.
Evet. Evet.
Onlara olan duygusunu 16-17 yıllık evliliğimin içinde o duyguları hiç bitiremedi. Hep karşıma çıktı. Ya aramayla ya mesajla ya ne bileyim işte alkol kullanıyor eşim.
Hı hı.
Aşırı derecede kullandı. Alkol kullandıktan sonra kesinlikle beni tanımıyor bile. Düşman gibi.
Evet.
Çocuklarını tanımıyor, beni tanımıyor.
Şimdi beni tanımıyor derken yani sana başka bir isimle Nasıl?
Bilinci gidiyor. Bilinci gidiyor.
Bilinci gidiyor. Heh, şimdi anladım, evet.
Evet, bilinci gidiyor. Bilinci gittikten sonra da bilinç altındaki yaşamak istediği duyguları dışarıya vuruyor.
Mesela ne diyor?
O insan olan sevgisini anlatıyor, aşkını anlatıyor. Ben neden karşısına çıkmışım? Neden böyle yapmışım? Neden elini kolunu bağlamışım? O belli bir müddet 10 yıl öyle sürdü. 10 yıl mücadelemin arkasından oradan vazgeçirdim.
Hı hı.
Yani onu anlatabildim en azından. Eğer kişilik sahibiysen, bunu gösterebiliyorsan lütfen dedim, bir seçim yap. Lütfen, ben arada kalmak istemiyorum, ben de insanım dedim. Hayat beni çok seviyorsun ama bu şekilde olmaz. Olmaz.
Evet.
Ben evlendiğimde, kaçtığımda İnci Hanım, eşimin telefonlarına dokunamıyordum. Eşimin telefonunda o kadın hayalim diye kayıtlıymış. Biz bir yıl boyunca sevgili olduk, arkadaşlık yaptık. Benim sevdiğim dediğim, kaçtığım dediğim insanın telefonunda o insan hayalim diye kayıtlı. Ben bunun hesabını bile soramadım.
Hı hı.
Kendimi çok ezdirdim. Karşısında çok sustum.
Hı hı.
Ve varlık içinden yokluğa gittim. Samanlık seyran olur zannettim. Hiçbir zamanda yaşantımdan, hiçbir zamanda yediğimden, yattığım yerden, kalktığım yerden, giydiğimden hiçbir zaman öflemedim. Her zaman şükrü olan bir insanım.
10 yıl sonra ama sen bu devran senin sayende çabalarınla dönmüş anladığım kadarıyla.
Evet, evet ama karşı taraftaki böyle demiyor. Diyor ki sen benim çabalarımın sonucunda bu evde, bu kapıda kadın oldun. Yoksa bir başkasının kapısında 2 gün durmazdın diyor.
Bunu neyin üstüne söylüyor? Alo?
Buradayım burada. İnci Hanım, biraz sesinizi yüksek alabilir miyim? Çok az geliyor.
Tabii. Bunu neyin üstüne söyledi yani?
Ya bunun neyi üstüne söyledi? Yani ben onun istediğini veremiyorum.
Hı?
Yaşamak istediklerinin karşılığını veremiyorum galiba.
Şimdi tane tane gidelim. O ne yaşamak istiyor, sen neyi veremiyorsun?
Onun yaşamak istediği şeyleri aslında dediğim gibi dille söylediği şeyi yaşıyor ama kalple istediği şeyi yaşayamıyor.
Yok, ben bunu anlamadım. Şimdi bana somut geleceksin. Yani ben dedin, onun istediği şeyleri ona yaşatamıyorum, veremiyorum. Neyi veremiyorsun?
Ya mesela zamanında ben kapalı bir insandım.
Evet.
Acaba açıktan mı hoşlanıyor diye açıldım. Açıldıktan sonra onun istediklerini yapmaya başladım.
Evet.
Evinde dört dörtlük bir insanım, işinde, gücünde, temizliğinde. Ondan sonra hani yani herkesin parmak ısırarak böyle baktığı bir insanım, aileyi.
Yok.
Ama hani kolumuz kırılıyor, kolumuz kırılıyor, yenimiz içinde kalıyor.
Şimdi ben yok, bunlar ayrı konular yavrum. Ama nettir. Örnek veriyorum. Eş işte ben bunu örnek olarak söylüyorum. Eşin sürekli gezmek istiyordur. Sen ona eşlik etmiyorsundur gibi. Bana somut neler veremiyorsun onu anlat.
Evet, şöyle gezmekse birlikte gezebiliyoruz.
Evet.
Eğlenmekse birlikte eğlenebiliyoruz.
Veremediklerin nedir?
Karşılığı, eşimdeki karşılık şu. İçiyor, içtiğinde örnek veriyorum, maddi durumlardan dolayı öyle çok lüks tatiller ya da işte oteller falanlar filanlar gidemiyoruz.
Evet. Evet.
İmkanımıza göre tatil yapıyoruz, imkanımıza göre gezme yapıyoruz. Daha yani adımımızı attığımız dakikada eşim alkol almaya başlıyor. Ondan sonra kendini kaybediyor. Elindekini, cebindekini, her şeyini savuruyor. Bir çirkin dil, küfür sürekli. Ve 17 yıldır benim dayaklarım da eksik olmadı. 17 yıldır darpım da eksik olmadı. 17 yıldır karşımda bana, çocuklarımın karşısında bütün eziyeti yaptı yani. Ve sustum.
Alkollüyken.
Alkollüyken de ayıkken de. Çok sinirli. Kendinde öfke kontrolü yok.
Şimdi burada tablo biraz değişiyor şu anlattıklarına. Yani biraz önce anlattıklarında işte seviyor ama gönlünde başkasını taşıyor. Ben bundan aştım, bunlara mücadele verdim, aştım diyen bir hanım var karşımda. Şimdi olay şiddete döndü, darba döndü. Alkol...
Ama ben evlendiğimde kaçtığım günün 3. günü, 3. ayı dayak yemeye başladım zaten. Çok sevilen bir koca tarafından.
Tamam, 17 yıl neden devam ettin o zaman?
Çocuklarım için dedim.
Evlenir evlenmez 3. ayda çocuğun olmadı.
Evlenir evlenmez hamile kaldım ben.
Tamam, hamile kalabilirsin ama yani bu hamile kalman gerekçe olamaz. Hem de hamileyken dayak yediysen.
Hayır, dayakları zaten var. Ben şimdi hamileyim, dayak yiyemem demiyorum zaten.
Onu demiyorum. Hamileyken hamile kadını döven adamla sen nasıl ömrünü paylaşmaya devam ettin onu soruyorum. Hamile bir kadına şiddet uygulayan bir adama.
Ha, evet. Hem de karnım burnumdayken böyle duşa girdim, affedersiniz. Çırılçıplak kemerle dövdü. Ben sadece karnımı korudum. Ama bilmiyorum sebebi neydi? Arkamın olmaması mıydı? Bana sahip çıkanın olmaması mıydı? Maddiyatsızlık mıydı? Yoksa onu seviyor muydum bilmiyorum.
Bugüne geldiğimizde bunun cevabını ne olarak veriyorsun?
Kendi ezikliğim, kendi güçsüzlüğüm.
Değil mi? Değil mi?
Evet.
Ya. Şimdi aslında...
Halen da devam ediyor. Son bir şans vermiştim kendisine. Ben 14 yıl boyunca kayınvalidemle oturan bir insandım. Kayınvalideyle oturdum.
Hı hı.
Ve bu bütün yaşadıklarımı annesinin karşısında yaptı. Çocuklarımın karşısında yaptı. Benim küçücük küçücük çocuklarım bıçakların önüne atlıyordu bana bir şey yapmasın diye.
Hiç karakola gittin mi?
Hayır.
Neden?
Ekmek teknemiz dedim. Onun
Ne ekmek teknesi?
evet.
Ne ekmek teknesi Allah aşkına?
Onun dedim emeğine, onun dedim başına bir şey gelmesin ki biz aç kalmayalım dedim işte.
Acaba devamlı gerekçe mi uyduruyoruz bir yerde?
Ben mi?
Evet.
Ama gerekçe değil.
Biraz önce bak, biraz önce şiddet için çocuklarım vardı. Daha sonra ekmeğimiz kesilmesin dedim. Açıkça kendine şunu söyleyeceksin. Ben gitmek istemedim.
Evet, ben gitmek istemedim. Seviyordum eşimi.
Ama bunu bak ben söyletiyorum. Dikkat ettiysen ben söyletiyorum, ben yönlendiriyorum. Şimdi sana şunu göstermem lazım benim.
Ama üzüldüğüm noktalarda, kırıldığım noktalarda hep gitmek istedim.
Bak yavrum, bak yavrum, kaç tane senden var?
Bir tane.
Heh. Sen öldükten sonra da hayat devam edecek mi?
Hayır.
Hayır hayır, başkalarının hayatı devam edecek, dünya devam edecek.
Evet, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Kıyamete kadar devam edecek.
Evet, evet.
Heh.
Ben bugüne kadar eşimi kaybedeceğim.
Sen,
Eşim ölürse ben yaşayamam diye bugüne kadar ayakta durdum. Ama bugün diyorum ki ben Ali'yi tanımadan önce de nefes alıyordum. Ali'yi tanımadan önce de yemek yiyordum. Ha çok çok.
ne mutlu bana sizlere bunu kazandırmışım. Yıllardır söylediğim söz bu. Onunla evlenmeden önce de yaşıyordun, gülüyordun, tuvalete gidiyordun, yemek yiyordun yıllardır.
Evet, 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 evet. Ben şu an 17 yıldır bana, evet 17 yıldır eşim bana çalışmamı istemedi.
Şükürler olsun size en azından bunu kazandırmışım. Heh.
Ve şu kavgalarımızın, tartışmalarımızın içinde çalışıp da 1 lira mı kattım bu eve diyor bana.
Ben sana çok önemli bir şey soracağım. Yani bunu gerçekten merak ediyorum.
Hı hı. Evet.
Senin kızın hamileyken dayak yese ne dersin?
Eşime ben bunu sordum ama bunun cevabını ben kendim vereyim.
Ben sana soruyorum. Senin kızın hamileyken dayak yese ne dersin?
Tamam, ben bir şey dememe gerek yok. Faaliyet gösteririm.
Ha, kızın için gösterdiğin faaliyeti neden kendin için göstermiyorsun?
Yaşama hevesi bittiği için nasıl olsa, nasıl olsa öleceğim dedim.
Yok. Yok.
Ölüm var dedim. Öyle de öleceğim dedim. Böyle de öleceğim dedim.
Yok.
Sus Esra dedim kendi kendime.
Yok. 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 Bak gene kendini kandıracak cevaplar bunlar. Ben şunu göstermeye çalışıyorum sana. İnci Yeşilyurt olarak bazı konulara benim hiç tavizim yok.
Evet, evet,
Hele ki hamile bir kadına şiddet uygulanmasına hiç tavizim yok. O yüzden ben bu şiddete maruz kalan kişiye hep sorarım.
evet.
Neden buna katlanıyorsun? Ve verdiğin cevaplar beni tatmin etmiyor da onun için sormaya devam ediyorum. Diyorum ki bak, bak.
Korkuyor muydum acaba? Korkuyor muydum acaba? Bilmiyorum ki.
Heh, korkmak değil.
Bilmiyorum. Cevabını ben de bilmiyorum.
Sen
Maddiyatsızlık mı? Arkamda bir...
bu adamsız yapamam diyorsun.
Evet, belli bir bağımlılık var galiba.
Galiba değil öyle.
Galiba değil öyle. Böyle bir bağımlılığın olduğu adamı o zaman neden başkasını gönlü düştü de, alkollüyken beni tanımıyor da, şu da bu da diye şikayet ediyorsun?
Evet, artık işte şikayetlerimin cevabını kendim vermeye başladım.
Ha?
Şikayet etmeyeceksin. Şikayet etmeyeceksin. Adam akıllı kadın olacaksın. Sen kimseye muhtaç değilsin. Kimse senin rızkını vermiyor. Herkes de kendi kazanabilir. Ben şurada bir haftadır gidip sıkma açıyorum ya. Kendi kazandığım o var ya. 1 liranın nasıl mutluluğunu yaşıyorum. Paraya ihtiyacım yok çok şükür. Aç bırakmadı beni artık.
Rızkı veren hüdadır. Kula minnet eylemeyeceksiniz.
Evet, aç, evet aç kalmadım. Bugüne kadar aç mıydın, açıkta mıydın, sokakta mıydın falan diyorlar.
Yani ben sana telefonu kapattıktan sonra yine bazı öneriler de getireceğim ama dediğim gibi şiddete hiç tavizim yok.
Evet.
O yüzden lütfen kendi ekmeğini kendin kazanmaya devam et ve bundan sonra olabilecek ilk şiddet eyleminde lütfen ve lütfen karakola başvur.
Ve de İnci Hanım, İnci Hanım, İnci Hanım.
Lütfen. Hı.
Evet, 17 yıldır bunu yapmıyordum. İlk defa karakola başvurdum. Eşim beni tehdit ediyor dedim.
Evet.
Ve şu an yanıma geldiğinde de tekrar şey çıkarttıracağım. Evime koruma, uzaklaştırma çıkarttıracağım.
Uzaklaştırma. Doğru yapıyor.
Orası benim evim diyor.
Okey. Evet, bu telefonu kapattıktan sonra Allah yardımcın olsun. Ben sana dinleyeceksin videoda. Bazı önerilerde bulunacağım. Ama lütfen şunu unutma. Sen varsan hayat var. Öpüyorum yanaklarından. Şimdi Rumuz Güvercin'i izlediniz. Gerçekten çok üzüldüm. Sebebine gelince biz kadınlar veya erkekler değil. Ben canlıların tamamına şiddete karşıyım. Ama bu şiddet gören kişilerin de şiddeti görmeye devam ederken bahane üretmelerine tamamen karşıyım. Bu kişinin kendini sevmemesi, kendine saygı duymaması, bir başkasının kendi bedenine ve ruhuna vereceği zarara müsamaha göstermesine neden oluyor. Buna çok karşıyım. Yani ister kadın olsun ister erkek olsun kimse kimseye, hiçbir canlıya şiddet uygulama hakkına sahip değil. Nedeni ne olursa olsun. O yüzden Rumuz Güvercin, sana biraz evvel de söyledim. Bundan sonra görebileceğin ruhsal veya fiziksel ilk şiddet eyleminde lütfen karakola başvuruyorsun ve özellikle hamileyken yediğin o şiddetten sonra kendi hayatına, kendi bedenine, kendi ruhuna göstermediğin saygıyı bari geri kalan ömründe göster ve bunun sana uygulanmasına asla izin vermeyerek gereken tüm hukuki mücadelelerini de ver. Gerekirse uzaklaştırmanı al. Çünkü şiddet tepki koymadığımızda, o kişiyi kendimizden uzaklaştırmadığımızda asla sonu gelmeyen bir insanlık dışı vahşettir. Vahşete göz yumanın kendisi de vahşidir zaten. O yüzden senden özellikle yok gönlüne o girmiş, yok gönlüne bu girmiş, yok şu olmuş bu olmuş. Bir kenara bırak, kendi bedenine, kendine, hayatına saygı duyarak bu işe başla lütfen. Ve lütfen sana dediğim gibi rızık için asla hiçbir şeye, hiç kimseye boyun eğme. Rızkı veren Allah'tır. Bunu aklından çıkarma. Evet, bugünlük yayınımız bu kadar. Bundan sonraki yayınlarda görüşünceye kadar lütfen kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.